Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün mutfaktayım. Hemen kahvaltı edip hazırlanıp çıkmamız lazım. Biraz geciktik çünkü. Biraz uykuyu sevmeye başladım ben bu aralar. Bugün iş görüşmesine gidiyorum. Dönünce detayları anlatacağım size. Şimdi biraz acele etmem lazım. Evet, tamı tamına yirmi dakika kaldı çıkmamıza. Hatta on beş dakika sonra çıkacağız. Rujumu henüz sürmedim. Saçımı bu şekilde yaptım. Yine mutfaktayım bu arada çünkü kahvaltı hazırlıyorum aynı zamanda. Böyle. Ben size bir net göstereyim giydiğimi. Evet, böyle kumaş bir pantolon giydim. Şöyle. Zaten en sevdiğim pantolonun kendisi. Böyle bir gömlek giydim. Ve lacivert, siyah. Altına da ufak bir topuklu ayakkabı giyerim herhalde. Kombinim bu şekilde.
Var ya.
Ben de anladığım kadarıyla öyle.
Şu anda hiç iş arayışında olmamama rağmen nasıl işe çağrıldığımı anlatıyorum arkadaşlar. Toplaşın. Dün sabah beni bir numara aradı. Tabii o sırada uyuyorum ben. Açtım. Dedim ki alo. Ben şey zannediyorum böyle hani Türk Telekom Hizmetleri altyapısıyla vesaire böyle ararlar ya, o zannediyorum. Ondan sonra açtım. Alo dedim böyle uykulu bir saçma sapan bir sesle. Sonra alo İrem Hanım merhaba dediler bana ve ben şaşırdım. Kim acaba diye merak ettim. C V bırakmıştım bir yere ve ondan bana geri dönüş sağlandı. Biraz konuştuk. Ben tabii o anki mahcubiyetimi belli etmemeye çalışıyorum. Çünkü yeni uyanmışım ve karşıda nasıl bir ses olduğunu bil... Mahvettiniz oraları, mahvet. Ses olacağını bilmediğim için direkt telefonu o şekilde açtığım için utandım kendimden. Ve sonrasında iş görüşmesine çağrıldım. Bugün de on iki ve bir arası görüşmem vardı. Ama nasıl heyecanlıyım. Sanki ilk defa bir işte çalışacakmış gibi böyle bir heyecan bastı beni. Nasıl konuşacağım, nasıl yapacağım vesaire. Çünkü ben e, bir süre daha evde durmayı düşünüyordum açıkçası. Bunu zaten mesleği bıraktığımı videomda anlatmıştım. Yani birazcık kendime dinlenme süresi biçtim ve bu süreç içerisinde çalışmayı düşünmüyordum. Ama bu da zamanında C V bıraktığım yer bana dönüş yapınca ben de bunu değerlendirmek istedim. Elimi tersiyle çeviremezdim. Çünkü zaten ben bir iki ay sonra bir arayışa gireceğim. Ha bir iki ay önce olmuş, ha bir iki ay sonra olmuş. Yola çıktık ve otobüs bozuldu şansa. İyi ki erken çıkmışız, yoksa geç kalmış olacaktım. Sizin de aklınızda bulunsun, iş görüşmelerine giderken hangi saat aralıklarını belirlediyseniz o saat aralıklarında gitmeye çalışın. bir iki dakika bile geç kalmamaya çalışın. Gerekirse erken gidin, biraz bekleyin. bir iki dakika bile geç gitmeyin kesinlikle. Bu da size bir öneri olsun. Dakik olmak her zaman ilk izlenim olarak önemlidir. Ben çok önemserim böyle şeyleri. Biz varacağımız yere vardık. Ben eşimin dışarıda beklemesini istedim. Çünkü tek başıma girmek istedim. Yanınıza biriyle değil, daha çok tek gitmeye çalışın. Bence bu da bir özgüven göstergesidir. Bir, bir buçuk saat falan bayağı bir konuştuk. Bana sorulan soruları yanıtladım. Benim sormak istediğim sorular da vardı. Onları da karşı tarafa ilettim. Ve bu şekilde biz konuşmaya başladık.
Bu devirde özverili ve güvenilir çalışan bulmak zor. Tabii bu karşı taraf içerisinde de geçerli. İşe çağrıldığım gün eşime de söylediğim gibi kesin dedim pazar günü problem olacak. Bu mesleği bıraktım bu videosunda da bahsetmiştim size. İznimi ona uydurmak zorundayım. Pazar günü izinli olmak zorundayım. Bu konu birazcık sıkıntı, problem olabilme ihtimali olan bir konu oldu benim için. Ve gerçekten gittiğimde karşı taraf için de bu hmm, acaba mı konusu oldu diye düşünüyorum. Çünkü neden olmasın? Yani herkesin kendi hayatı var. Pazar günü tabii ki de eşiyle, dostuyla vakit geçirmek isteyecek. Ama ben de pazar günü maalesef ki zaten diğer işimden de bu yüzden ayrılmak durumunda kalmıştım. Pazar günü olmadığı için. Bu şekilde pazar günü konusunda biraz böyle şey oldu, gel gitler oldu. Ama tabii ki de direkt hayır denilmedi bana. Bir iki gün sonra haber bekleyeceğim. Bilmiyorum şu anda. O şekilde konuşmamız bitti. Dışarı çıktığımda da eşim kök salmıştı. Ağaç olmuştu <laughs> resmen çünkü bir buçuk saat aynı yerde bıraktığım gibi beklemiş. Ben bu kadar uzun süreceğini düşünmüyordum açıkçası. Bir on beş dakikada falan biter zannediyordum. Bakalım hayırlısı olsun. Yani zamanında verdiğim bir C V'nin bana bu şekilde geri dönüş olması belki bir hayrı vardır diye kesinlikle geri tepmek istemedim. İnşallah hayırlısı olur diye dua ediyorum ve hakkımızda hayırlısı olur. Şimdi birazcık ev toparlayacağız arkadaşlar. Benim bir tane dolabım var. Nasıl konuyu bağladım ama. <laughs> Benim bir tane mutfağın altı bayağı pis arkadaşlar. Bayağı kötü yağdanlık aldım yeni. Onu göstereceğim size. Onları temizlemem gerekiyor ve orayı bir düzene sokmam gerekiyor artık. İşe başlayacak olursam eğer oraları temizlemeye çok vaktim olmaz diye şimdiden yavaş yavaş başlayayım dedim. Şimdi birlikte onları yapacağız. Şimdi burası çok fazla dağınık. Çünkü ben burayı hiç toplama gereksinimi bile duymadım gözükmüyor diye. Ama artık toplamam gerekiyor çünkü benim gözümü bile rahatsız etmeye başladı. Mesela tabletler burada. Yağdanlığı henüz almadığım için bidondalar, yağlar. Bu bitmiş zaten. Bu da bitti. Bunları falan atıp silip her şeyi temizlemem lazım. Şimdi beraber onları yapacağız. Şimdi size aldığım yağdanlıkları göstereyim. Bunu zaten herkes biliyordur. Çünkü herkes bundan alıyor. Böyle yağdanlıklarım bu zeytinyağı için. Geri dönüşüm şişeleri falan ya. Bu kadar ucuz olması bilmiyorum. otuz beş lira mesela bu. Yani şişeyi koyup üzerine böyle bir sticker yapıştırıyorlar. Bu kadar olayı. Ayçiçek yağı olan, zeytinyağı olan. Şimdi bunları bir dolduralım ilk önce. Bu arada size beğendiğim birkaç temizlik ürünü var. Onları da göstereceğim hazır mutfağı toparlıyorken ve temizliyorken. Bir de biraz sonra şunu yapacağız. Bunun ne olduğunu söyleyeceğim size. Ve ayçiçek yağımızı koyalım. Huni olsaydı güzel olurdu ama hunim de yok. Bak eksikler yavaş yavaş çıkıyor aslında.
Ben böyle yağların standta durmasını sevmiyorum. Bence çok kaba duruyorlar. Yine aşağıda durmaya devam edecek. Ben böyle bir görüntüyü sevmiyorum. Buna da zeytinyağı koyacağım. Zeytinyağı da kayınvalidem vermişti. Bunu da buraya koyacağız. Tabii en sevmediğim şey mesela bunlar burada kalıyorlar. Bunu yemekte kullanırım akşam. Ama bunu bir yere koymam gerekiyor. Onun için yer buluruz. O sıkıntı değil. Bu alanı iyice bir sileceğim. Ondan sonra diğerlerini yerleştirmeye başlayacağız. Ben A yüz bir'den böyle bir şey almıştım. Bundan üç tane falan aldım. yirmi liraydı fiyatı galiba. Hazır bulmuşken alayım dedim. Bu kaba koyduğum bulaşık tabletlerini hepsini buraya koymayı düşünüyorum. Bunu da ekleyeceğim. Evet. Bulaşık deterjanım bitmişti. Bunun içine takviye yapıyorum. Böyle bir su şişesi almıştım. Buna çamaşır suyu yazmayı planlıyorum ve bunu yine buraya koyacağım. Bunu da banyoya götüreceğim. Kalırsa tabii, kalmayacak gibi. Buraya koymak istedim. Çöpleri atıyorum böyle. Bir yer bulurum dedim ama bu yağ çok değerli bir şey. O yüzden tekrar aynı yerine koyacağım ama şey diye düşündüm. Arka tarafa doğru koyarım. Sürekli kullandıklarım elimin altında olsun diye öne koyarım. Bunu da en arkaya koymayı düşünüyorum. Yavaştan başlayalım. Şöyle koymaya. Buzdolabı poşetlerim var böyle. İçi çıkmış artık bunların da. Bunları farklı bir yere koyacağım ben. Orada çirkin durmasını istemiyorum. Başka bir dolap düzenleyeceğiz zaten. Onunla birlikte bunları da koyarız. İlkine göre bayağı bir alan açılmış oldu. Ben tezgahın önünde bunları, bunları sevmiyorum. Ulaşabileceğim bölgelerde olması lazım. Gözümü çok yoruyor çünkü. O yüzden bu şekilde düzenledik. Bu ortaya bir sürü şey sığar. Alan açmış olduk. Güzel oldu bence. Bir de buzdolabının yanında böyle bir dolap var ve bu dolap şu an çok karışık. İlk zamanlar düzenlemiştim ama yemek yaparken bunu al şunu bırak, bunu al şunu bırak bu şekilde oldu. Şimdi bunu da yapacağız. Burayı düzenledim. İşte piknik seti var. Burada bakliyatlar var. Burada çay, yeşil çay ve buzdolabı poşeti, alüminyum folyo vesaire. Burada tatlılar var genelde. Temizlik malzemeleri ve abur cuburlar ve yulaf ezmesinin orada alakası. Ve sakarlığımı görüyorsunuz. Birazını döktüm. Zemin temiz olmadığı için de bunlar çöpe gitmek zorunda. Ama kuşlar yer diye düşündüğüm için de dışarı koyacağım.
Böyle böyle böyle. Burada tripodum var. Hiçbir işe yaramayan tripodum var. Bunu elimle çekmek zorunda kalıyorum. Mutfağı yavaş yavaş hallettim sayılır. Size daha demin gösterdiğim bu üründen bahsedeceğim. Bu tabii ki de kedilerimle alakalı. Önce Instagram'dan göstermiş olabilirim size malt macun. Biliyorsunuz ki kediler kendilerini çok fazla yalıyorlar. Dikenli dillerinden midelerine sürekli tüy akışı oluyor içeriye doğru. O yüzden bunu sindirebilmeleri için malt macun kullanacağım. Ben bu zamana kadar neden kullanmadım? Cücü'ye zaten klinikteyken ara ara veriyordum. Ama Ada daha çok küçük olduğu için onun biraz daha büyümesini bekledim. Şimdi tam zamanı, yavaş yavaş başlayabiliriz. Malt macunu iki günde bir verebilirsiniz. Her gün de verebilirsiniz. Bunun hiçbir zararı yok. Şimdi ben paketinden açacağım. Dün kliniğe ziyarete gittiğimde hemen malt macunu da kaptım, aldım. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Cücü seviyor normalde bunu. Ama son zamanlarda bir gıcıklaşmaya başladı, sevmemeye başladı. Ama Adanın tepkisini hiç bilmiyorum. O muhtemelen beğenir. Çünkü o her şeyi beğeniyor. Şimdi gidelim birlikte deneyelim bakalım.
Merak ediyor şu anda. Geldi. Evet, tam tahmin ettiğim gibi. Böyle iki boğum kadar verseniz yeterli. Evet, bu kadar yeterli. Çok mu beğendin aşkım? Hı? Sıra Cücü'de. Cücü gurme, tam bir gurme. Evet, bayağı bir koklayıp şüpheli bir şekilde yiyor. Kumları ne yaptınız böyle? Dağıttınız mı?
Biraz dağınık artık, kusura bakmayacaksınız. Şimdi her şeyi yiyen ve seçici olan örnek. Şimdi kedimiz malt macun yemiyor. Yemekte zorunda. Çünkü tüy yumağı kusuyor. O zaman ne yapıyoruz? Böyle yapıp patisine sürüyoruz. Biraz gıcık oluyor ama bir şekilde onu temizlemek için yiyecek. Evet. O da yemeye çalışıyor. Kendini temizleme içgüdüsüyle onu tamamen bitirecek şimdi. Ya böyle yedirirler işte cücü. Bu yaptığım size acımasız gelebilir ama hiçbir şey yok bunda. Çünkü normalde malt macun yemediği için ya da tüylerini sindirmekte zorlanan hayvanlar var ve malt macunu hayatta ağzına sürmeyen hayvanlar var. E ne yapalım? Bu da bu şekilde etkili bir çözüm. Onun sağlığındansa iki dakika bir yaklaması daha mantıklı bence. Evet, şimdi verdik. Şimdi elimi yıkayacağım. Elime doldu çünkü. Gayet de güzel yedi vallahi. Size birkaç memnun olduğum üründen bahsedeceğimi söylemiştim. Birincisinden başlayalım. Bu çamaşır parfümü. Böyle içi çok tatlı ve çok güzel kokuyor. Böyle bir koku yok. Keşke bunun bir parfümü olsa. O kadar güzel kokuyor ki. Eğer koku seviyorsanız buna bir şans verin derim. Sen de bayıldın değil mi kokusuna? Miktarını siz belirleyin. Ben bu şekilde katıyorum. Böyle. Çamaşırlarımı içine attım. O şekilde bırakıp kapatıyorum. Buraya da yine aynı rutinde yaptığınızı koyuyorsunuz.
Ha, bu şart mı derseniz değil tabii ki de ama eğer güzel koku seviyorsanız böyle bir kere alıp uzun süreler ufak ufak kullanabilirsiniz. Ya da böyle aklınıza gelirse herhangi bir taktik, oda kokusu olarak da kullanılmaya müsait çünkü kokusu çok pigmentli.
Normalde kedilerimi yıkamıyorum ama cücü pirelenmişti ve bayağı kepekleri vardı. Onu yıkamışken yavruyu da yıkadım. Kışın yapmayın bunu. Havalar sıcakken ben bir kere eline mahsus yaptım.
Mutfağı en son toparlamıştık hatırlarsanız. Şu anda yine böyle ana baba günü gibi. Çok beğendiğim bir makarna tarifi var. Onu göstereceğim size şimdi.
Patlıcan seviyorsanız patlıcan bence makarnayla çok güzel bütünleşiyor. Böyle minik minik patlıcanları doğradım. Biraz da böyle biber doğradım. Biberi ve patlıcanları pişireceğiz. Kremamı katıyorum. Şu an tamamen tarifin dışına çıkıyorum. Krema normalde yoktu planda. Ama yakışacağını düşünüyorum. Miktarını arttırmaya karar verdim. Mantar aroması olduğu için mantarlı da olmasını istiyorum. Bir yarım da bundan katacağım. Diğer yarım da başka yemekte yapmayı düşünüyorum. Yapmışken tam yapalım bari. Son anda kremalı bir makarnaya evrildi bu tarif. Karıştıralım. Şimdi yavaş yavaş pişmeye başladı. Bu ikisini karıştıracağım. Yapacağım tek olay o. Ve bu ses. Eğer krema seviyorsanız bu mantarlı kremayı mutlaka alın. Çünkü gerçekten mantar varmış gibi. İçinde böyle hiç mantara soya pek yok hiç bence. Mantar kremasıyla yeni tanıştım. Çok severim. Mantarı da çok severim zaten.
Şimdi avlu eşliğinde bunları yiyeceğim. Şunun görüntüsüne bakın, mükemmel. Bir de yanına yoğurt koydum. Yemek yaptığım için haliyle buralar hep yağ oldu. Bir ürün daha göstereceğim. Memnun kaldıklarımı böyle sıra sıra gösteriyorum size. Reklam falan değil bu arada. Kendim aldıklarım ve memnun kaldıklarımı söylüyorum size. Şimdi bunu açacağım. Hop. Evet. Bu formdaki temizleyicileri ben çok seviyorum zaten. Bana çok zevkli geliyor. Böyle tıraş köpüğü gibi sıkıyorsunuz. Bence çok eğlenceli. Biraz bekletiyorum. Ondan sonra süngerle silmeye başlıyorum. Yavaş yavaş ovalıyoruz. Bunu indirimde yakalarsanız alın. Bayağı büyük ve bereketli bir ürün. Rossmann'dan almıştım ben. Böyle siliyoruz. Çok bastırmanıza bile gerek yok aslında. Ardından meşhur sarı bezimizle köpüğünü alıyoruz. Şöyle göstereyim bakın, parlattı resmen. Bunları bayağıdır temizlemiyordum. Bunları da temizleyelim. Temizlemek için böyle plastik bir kap alıyorum. Patlamış bir bulaşık tabletim vardı. Onu içine koyuyorum. Ve sıcak su ekliyorum. İçinde patlıyor. Tamamen çözünüyor zaten. Evet. Ardından bunları içine atıyorum. Bir yarım saat kadar bekleteceğim. Ondan sonrasında bunları çitileyeceğim.
Bu arada benim sakarlığımın seviyesi şaka mı? Bunu tekrar sileceğim. Pislettiğim yeri temizledim. Bunu yarım saat bekleteceğim dediğim gibi. Ondan sonrasında çitileyip tekrardan yerlerine yerleştireceğim kuruduktan sonra. Şimdi size çok sevdiğim, aşırı beğendiğim ve stoklamanızı ısrarla tavsiye ettiğim bir ürün göstereceğim. Şimdi canlı canlı uygulayalım. Yani bu zamana kadar önerdiklerimin hepsini tek geçerim. Çayımı açık renkli halıma döküyorum. Ada sen git. Gördünüz, döktüm. Çay döküldü. İlk başta şununla bir sileceğim. Suyunu alacağım. Görüyorsunuz hala çıkmıyor. Normal bir ıslak mendil ya da normal bir bez kullanabilirsiniz. Şimdi bunu nasıl çıkartacağız? Bence bu benim için çok büyük bir şey. Çünkü benim eşyalarımın hepsi açık renk. Bunu pıslatıyorum böyle. Bekleyecek şimdi. Ondan sonra size gerçek farkı göstereceğim arkadaşlar. Biraz bekledim ben. Böyle çitiliyorum. Biraz ben bol keseden sıktım tabii ki şu anda. Yeni bir bezle iyice çitiliyorum. Çay lekesi de bu arada zor bir lekedir yani. Ben fazla sıkmışım ya. Artistlik taslayacağım diye size. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi süpürge izinden başka hiçbir iz kalmadı. Yani bu ürün benim elim ayağım olmuş durumda. Hele çocuklarınız varsa ya da evde kediniz varsa kesinlikle stoklanması gereken bir ürün diyorum. Yıkanan çamaşırlarımı astım. Kedilerin odasını süpürdüm, toparladım, yemeğimi yedim. Şu an çok rahatım. Eşimi bekleyeceğim. Eşim geldikten sonra ona da yemek hazırlayacağım. Şimdi kendime kahve yapıp bu aralar takıntılı olduğum Avlu dizisini izlemeye devam edeceğim. Çok heyecanlı çünkü daha onuncu bölümündeyim. Evet, biz yavaştan kapatıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Hepinizi ısırıyoruz. <laughs>